Merhaba sevgili boğalar. Maddi konularla ilgili derin düşünceler tüm gün boyunca zihninizi meşgul edebilir. Bazı noktalarla ilgili karar veremeyebilirsiniz. Takıldığınız yerde destek isteyin. Size yardım etmeye hazır kişiler çok yakınınızda. Bugün dört Ocak iki bin on altı Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep burcundaki Ay duygularımızı derinleştirirken sezgilerimizi de güçlendirebilir. Öğle saatlerinde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yaptığında bunu daha yoğun hissedebiliriz. Bu saatlerde maneviyat ve ruhsal konularla ilgilenmek, sanatsal yaratıcı çalışmalar yapmak faydalı ve verimli olabilir. Kova burcundaki Merkür bugün retro öncesi durağanlaşıyor. Akrep burcundaki Mars, Merkür'le sert görünüm yaptığı için zarar verici olabilir. Elektronik araçlar, teknolojik ürünler, telefon, bilgisayar, internet erişimi, hava yolları ve uçaklarla ilgili sorunlar günlük yaşamı etkileyebilir. Her türlü iletişim ve ulaşımla ilgili konuda temkinli olmalıyız.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.